Bisiklet yolculuğundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Banggood'dan gelen Roswheel beş nokta yedi inçlik bisiklet gidon çantasını tanıtacağız size. İsterseniz hemen kutu açılımına geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bir kutusu var. Kutudan böyle çıkıyor arkadaşlar. Ee, çanta bu arkadaşlar. Roswheel'in ürettiği çok kaliteli, e, güzel bir çanta. beş nokta yedi inçlik bir, e, üst kısmı beş nokta yedi inçlik telefonları koymak için tasarlanmış. Bir de bunun beş nokta iki inçlik olanı var arkadaşlar. Onunla da daha ufak telefonları için tercih edebilirsiniz siz de. E, çantanın üç tane bağlama yeri var arkadaşlar. iki tane kadro kısmına bağlantı, bir tane de gidon boğazına bağlantı kısmı var. Cırtlı şekilde bunlar. Kolayca, e, bisiklete montajını yapabilirsiniz. İki tane fermuarı var arkadaşlar. Kapatmak, açmak için. E, böyle bir kapağı var. Bu kapağın olduğu yerde de, e, telefonu koymak için bir kısım var. İşte beş nokta yedi inçlik iPhone altı Plus ve üzeri işte beş nokta yedi inçe sahip ekranlı telefonlarınızı buna rahatlıkla koyup kullanabiliyorsunuz. Bu şeffaf ekranın bir de dokunmatik özelliği var. Yani dokunmatiğinizi kısıtlamıyor. Rahatlıkla telefonunuza müdahale edebiliyorsunuz. Tabii biz bisiklet kullanırken yüksek hızlarda özellikle telefonla ilgilenmenizi istemeyiz. Çünkü, e, ufak bir dikkatsizlik sizin kaza yapmanız neden olabilir arkadaşlar. İçi ise görmüş olduğunuz gibi epey geniş bir, e, iç hacmi var arkadaşlar. E, ve yine içinde bir cırt var. Buraya da, e, herhangi bir sabitlemek istediğiniz malzemenizi, e, bu anahtar takımı olabilir, alyan takımı olabilir veya powerbank'iniz olabilir. Bunları rahatlıkla buraya, e, sabitlemek için, içinde eğer çanta boşsa, e, sağa sola oynamasını istemediğiniz takdirde bunları böyle sabitleyebiliyorsunuz. Ve içinden bir kablo çıkıyor. Bu kablo da arkadaşlar telefonunuzun, e, kulaklık uzatması. Bunu arkadaşlar, e, telefonunuzun kulaklık girişine diğer tarafında şu arka kısmında kulaklık işareti olan taraftan çıkartarak, e, kulaklığınızın yetmediği kısımlarda kullanabilirsiniz. Böyle bir, e, kablo da koymuşlar içine. Güzel bir özellik gerçekten.
E, çantanın kumaş kalitesi de çok iyi arkadaşlar. Sert bir kumaşı var. E, darbelere karşı, ne bileyim işte zamanla çökme ve sündürmelere karşı e, güzel tasarlamışlar ve güzel bir kumaş kullanmışlar. Siz de bu ürünü Banggood'dan sipariş vererek kullanabilirsiniz ihtiyacınız varsa. E, bu ürünü eğer sipariş etmek isterseniz arkadaşlar açıklama kısmına ben linklerini ekledim. Oradan sipariş ederek ürüne sahip olabilirsiniz. E, bu haftalık bizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz alttan beğen tuşuna basabilirsiniz. Ee, kanalımıza da abone değilseniz kanalımıza da abone olarak bize destek olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.